Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni telefon aldım. Şimdi gösteriyorum şu an. Şu arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu telefonu aldım. Param buna etti. Galaxy A7. Samsung aldım. iPhone alacak halim yok herhalde. Şöyle. Şey. Telefonum arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar, telefonun kapağını açmamı istiyorsanız 10.000 ile 100.000 like toplayın, kaç gelirse o like kadar atın ve bu telefonun kapağını açacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay.